Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yusuf. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Bandicam full crackli halini size göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce Bandicam'ın kendi internet sitesine gidelim. Ben bu linki aşağıda size vereceğim arkadaşlar. Kopyala diyoruz. Kopyala dedikten sonra Download butonuna basıyoruz. Ben daha önceden yüklediğim için bir daha yükleyeceğim ama. Tekrar yüklüyorum. Aç işareti geldi. Şimdi bu altta kalsın arkadaşlar. Şimdi Crack programını indirelim arkadaşlar. Crack programını da altta link halinde vereceğim arkadaşlar. Kopyala. Yapıştır yapalım. Tarayıcı üzerinden indire tıklıyoruz arkadaşlar. Ve indirildi. Tümünü göster diyoruz. Tümünü ve unutmadan Defender programını kapatalım. Windows 10 ise eğer bir virüs programınız varsa onu da kapatın arkadaşlar. Ben virüs programını kapatacağım şimdi arkadaşlar. Virüs programını kapattıktan sonra tekrar deneyelim arkadaşlar. Tekrar sayfayı yeniledim. Tarayıcı üzerinden tekrar indire tıkladım. Ve tekrar indi. Tümünü göster diyorum. Tümünü gösterdikten sonra masa üstüne atıyorum arkadaşlar. Masa üstüne attıktan sonra Bandicam indirdiğimiz resmi sayfadan klasörü aç diyoruz. Tabii ben IDM'den indirdiğim için böyle oluyor arkadaşlar. Onu da masa üstüne atalım arkadaşlar. İlk önce Bandicam uygulamasını yükleyelim arkadaşlar. Türkçe, evet, ileri, kabul ediyorum, ileri, kur işaretini tıkladıktan sonra Bandicam programını çalıştırmayın arkadaşlar. Bu kutucuğu boş bırakalım. Bitir işaretine tıklayalım. İnternet sitesini kapatalım. Daha sonra yüklediğimiz crack'i WinRAR'dan çıkartalım arkadaşlar. WinRAR'dan çıkardık arkadaşlar. WinRAR'dan çıkardıktan sonra en altta Patchah diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Ben şu anda tam okuyamadım ama umarım anlamışsınızdır. Ona tıklıyoruz. Evet işareti diyoruz arkadaşlar. Şu anda benim bilgisayarda bir sıkıntı oldu ama arkadaşlar sizin bilgisayarınızda olmaz benim tahminimce. Arkadaşlar, bu isim yerine kendi isminizi yazabilirsiniz. Farklı bir isim yazabilirsiniz. Ben Yusuf yazacağım arkadaşlar. İlk önce Crack Bandicam yazısına tıklayalım arkadaşlar. Tıkladıktan sonra tamam işaretine diyelim arkadaşlar. Register Bandicam işaretine sonra tıklayalım arkadaşlar. Bir daha Register Bandicam işaretine tıklayalım. Tamam dedikten sonra arkadaşlar şimdi kontrol edelim arkadaşlar. Şunu kapatalım arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Bandicam yazımız belirdi arkadaşlar. Evet diyoruz arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Açıldıktan sonra bu ekran kartıyla alakalı bir uyarı verdi arkadaşlar. Intel ekran kartını kullanırsanız daha hızlı çalışacağına dair bir şey verdi. Performans hatası verdi. Biz evet diyoruz buna arkadaşlar. Şimdi bilgi kısmında seri numaramız çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ayrıyeten bir video çalışması da yapalım arkadaşlar. Normalde crackli olmasa üstte Bandicam yazar arkadaşlar. Şimdi kayıt yapalım arkadaşlar.
Kayıt yaptıktan sonra durdur işaretine basıyoruz. Bunu kapatalım ve çıktıya bakalım. En son videomuza bakıyoruz arkadaşlar. En son videomuza baktığımıza göre arkadaşlar üstte yazı falan yok. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Arkadaşlar benden bu kadar. Hayırlı günler.